Rüyada bahşiş vermek sorunlarının Allah'ın izniyle ortadan kalkacağına, İslam inancına uygun şekilde yaşamak için işini değiştireceğine, çok büyük miktarda paraya ve mala sahip olacağına, yenileneceğine ve sıhhate kavuşacağına, hayatına bereketin ve bolluğun geleceğine, trend olan bir markanın başına geçileceğine rivayet etmektedir. Rüya yorumları lügatına göre rüyayı görenin ekmeğini daha kolay şekilde kazanacağına, sevilen biri ile birlikte çeşitli işlere girileceğine ve işin sonucu ne olursa olsun herhangi bir sorun yaşanmayacağına, iş dünyasında üne kavuşulacağına, şansının yaver gideceğine, çok büyük kısmetlere sahip olacağına, mevki ve makam sahibi olmasına rağmen geldiği yeri unutmayacağına delalet ettiğine inanılır. Rüyada davulcuya bahşiş vermek maddi bir kaynak bulunup çeşitli harcamalar yapılacağına, dileklerinin ve dualarının kabul olacağına, hastalıklarından kurtulacağına, hasta olanın iyileşeceğine, işlerini düze çıkarmasında ve ailesi içinde yaşanan tartışmaları sonlandırması konusunda çok büyük yardım edileceğine, hayatındaki engellerin ve aksiliklerin ortadan kalkacağına alamet ettiği söylenir. Rüya yorumlayanlara göre hanesine huzurun dolacağına, büyük atılımlar gerçekleştireceğine, düzenlenen bir eğlencenin üzüntüsünü ve endişesini üzerinden atmasına yardımcı olacağına, deniz aşırı işler yapılacağına, hasta ise iyileşip sıhhatine kavuşacağına, kazancın artarak bolluğun ve bereketin yaşanacağına delalet eder. Rüyada düğünde bahşiş vermek geçiminin kolaylaşacağına, elinin bollaşacağına ve hayatının güzelleşeceğine, yanındakileri de ekmek sahibi yapacağına, çoğalan kısmetlerle birlikte kişinin ismini herkese duyuracağı projelerde yer alacağına, uzun zamandır hasretini çektiği biriyle kavuşacağına, rüya sahibi kişi hastaysa şifa bulacağına, ilim irfan öğreneceğine işaret eder. Rüya tabircilerine göre neşesini hiç kaybetmeyeceğine, herkesin takdirini toplayacağına, aile hayatında çok mutlu günler göreceğine, kişinin yaşadığı tüm aksiliklerin ve başarısızlıkların ortadan kalkacağına, manevi olarak büyük bir ferahlık yaşanacağına, büyük miktarda kazanç elde edileceğine, aile hayatında da çok huzurlu ve mutlu olunacağına delalet ettiği söylenir. Rüyada garsona bahşiş vermek yaşanan bir haksızlığın ya da bir yanlış anlaşılmanın ortadan kalkacağına, verilen kararların çok iyi haberler getireceğine, mutluluk ve heyecandan yerinde duramaz hale geleceğine, varılan noktaya hayal edilmiş olan birçok şeye kavuşulacağına, kendisini yeniden doğmuş gibi hissedeceğine, sağlık sorunlarının çözüme kavuşacağına, hem kendisini yenilemeye çalışacağına hem de çok daha sosyal bir kişi olup iş hayatı ve aile hayatı içinde her gün biraz daha fazla hissettiği baskılardan ve sıkıntılardan biraz olsun kurtulmaya çalışacağına yorulur. Rüya tabiri üstadına göre rüya sahibi kimsenin geçim derdi olmadan ve giderek daha da zenginleşen hayatından büyük bir memnuniyet duyacağına, işlerini yoluna sokacağına ve çok mutlu ve huzurlu olacağı bir döneme gireceğine, hayallerini gerçekleştirmek için adımlar atacağına, çevresindeki kimselerin inançlarını tazeleyeceğine, ettiği duaların Allah katında karşılık bulacağına, çok büyük ilim irfan sahiplerinin dualarının alındığına, yaşanan sıkıntının en kısa zamanda sona ereceğine, çok büyük çalışmalar yapılacağına inanılır.
Rüyada patronun bahşiş vermesi kazancının ve sağlığının ömür boyu süreceğine, hiç riske girmeyeceğine, büyük bir tasarruf sağlanacağına, tartışma yaşadığı kişilerden helallik alacağına, kurulu düzeninin hiç bozulmayacağına, büyük bir işe kavuşacağına delalettir. Rüyanın yorumuna göre rüyayı gören kişinin yeni bir işe ve yeni bir hayata geçeceğine, maddi olarak çok büyük imkanlara sahip olacağına, yabancı bir ülkeye çıkılan seyahatten güzel gelişmelerle dönüleceğine, işlerden yana başarılar elde edileceğine, kişinin alım gücünün yükseleceğine, çocuklarının hayırlı ve vefalı kişiler olacağına delalet eder.